2000 motorlu taşıtlardan herkese merhabalar. Satış danışmanı Naci ben. Sizlerle bugün Egea Sedan Lounge donanımdaki aracımızın özelliklerinden bahsedeceğiz. Aracımıza ön taraftan göz açacak olursak LED farlar Urban'da standart geliyor. Bu aracımızda da dolayısıyla standart var. Lounge donanımında gelen krom ön ızgara bu aracımızda hoş bir görüntü sunuyor. 17 inç alaşım çift renk jantlar yine Lounge donanımda standart olarak sunulmaktadır. Lounge donanımdaki en güzel özelliklerden bir tanesi araca anahtarsız giriş yapabiliyoruz. Anahtar cebimizden çıkarmamıza hiç gerek yok. Kapılara dokunduğumuzda direkt aracın kapıları açılabiliyor. Araçtan çıkmak istedik. Yine buradaki tuşa bastığımızda kapıları otomatik olarak kilitleyebiliyoruz. Plus pakette gelen en güzel özelliklerden bir tanesi aracımızı ellerimiz doluyken bagajımızı tek bir hareketle açabiliyoruz. Eşyalarımızı koyup yine aynı şekilde bagajı kapatabiliriz. İsterseniz şimdi aracımızın iç özelliklerinden bahsedelim. Aracımızın yeni kullanıcısıyla birlikteyiz şu anda. Ben aracımızı tanıtacağım. Lounge donanımında tablet ekranımız 10 inç olarak geliyor. Geri görüş kameralı. Uconnect bağlantısı, Apple CarPlay, Android Auto bağlantısı var aracımızda. Aracımızda yine yağmur sensörü, far sensörü standart olarak Lounge donanımında sunuluyor. Otomatik kararan iç dikiz aynası da buna dahil. Kablosuz şarj özelliğimiz var. Bu aracımızda Plus paket olduğu için ön koltuk ısıtma, ön koltuklarda ısıtma, önde park sensörü, elektrikli bel desteği yine standart olarak sunulmakta Plus pakette. Hasan Bey, sizin başka bu araçta merak ettiğiniz bir şey varsa ben yardımcı olabilirim, yine size sorabilirsiniz. Birlikte aracı beraber deneyimleyebiliriz.
Öncelikle araç beklediğimin gerçekten üzerinde bir donanıma sahip. Ekstra Plus paket olması da benim için çok büyük avantaj. Bu araçta bel yastığı ve şey demiştiniz, koltuk ısıtma. Koltuk ısıtmalar sanırım buradan açılıyor.
Evet, koltuk ısıtma tuşlarını oradan aktif edebiliyorsunuz. Ön iki koltukta.
Evet, her iki koltukta var sanırım. Evet, doğru.
Evet, doğrudur.
Bel yastığı sanırım koltuğun yan tarafından ayarlayabiliyoruz.
Evet, bel desteği de hemen sol tarafta tuştan açabiliyorsunuz.
Anladım. Şu ekran olayı çok hoşuma gitti mi? Yani 10 inç tablet ekran gayet güzel ve hani çok rahatlıkla gözükebilecek bir ekran yapılmış. Hani Şöyle bir ekranı gezdim. Mesela hibritte sanırım çalışırken burada şarj olduğunu da görebiliyorum araçta.
Hem şarj olduğunu görebiliyorsunuz. Hem araç benzinde ise benzinli çalıştığını gösteriyor. Elektrikte ise elektrikli çalıştığını gösteriyor. Ekrandan bütün her şeyi görebiliyorsunuz.
Evet, o da çok güzel olmuş. Yani geçişler falan çok iyi. Telefonsuz konuşma özellikleri sanırım. Sormak istediğim iki konu var Naci Bey. Auto off tuşuyla P off bu plus paketi mi devre dışı bırakıyordu? Bunu tam hatırlayamadım.
Yok, P tuşu aracın park sensörlerini devre dışı bırakıyor.
Park asistanı hem ön hem arka mı, sadece ön mü?
Park asistanı. Evet, ikisini de devre dışı bırakıyor.
İkisini de devre dışı.
Auto off da araç hibrit olduğu için hibrit modu devre dışı bırakıyor. Yani benzinde de kullanabiliyorsunuz aracı hibrit modunu devre dışı bırakarak. Bu şekilde size seçenek sundu Egea. Yani hangi seçenekte isterseniz kullanabiliyorsunuz.
Evet, bütün her şey için çok teşekkür ederim Naci Bey. Anlatımlarınız için. Fiyat olarak da fiyata da teşekkürlerimizi sunuyorum. Gayet konforlu ve lüks bir hani araç üretimi yapmışlar. Her şey için çok teşekkür ederim.
Rica ederim. Biz de keyifli kullanmanızı diliyoruz. Tekrardan görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bugün yine bir Egea aracımızı daha kullanıcısıyla buluşturduk. Sizler de böyle bir araca sahip olmak isterseniz Kuşadası 2000 Motor Taşıtlar Showroom'una bekliyoruz. Instagram ve Facebook hesabımızı takip etmeyi, YouTube kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.